Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Hemen şöyle aklınızdaki kişinin andaki enerjisine bir bakmak istiyorum. İki gündür yoğunluktan maalesef size böyle bir vakit ayıramadım. Hem biraz rahatsızlığım hem biraz yoğunluğum vardı. Hadi gelin bakalım. Bu arada YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayalım. Hemen şöyle köşede YouTube kanalım var zaten. Oradan linki tıklarsanız bir şekilde artık sizi oraya götürecektir. Aklınızdaki kişinin şu an andaki enerjisine baktığımda bir adalet enerjisi var. Buradaki adalet enerjisinde bakın. Dengede kalmaya çalışan elinde bir terazi ve bir kılıç var. Dengede kalmaya çalışıyorum dedi. Biraz böyle e, içinde bir şeyleri tutmak, konuşamamak, anlatamamak yüzünden biraz böyle şişkinlik enerjisi, mide bağırsak problemleri de yaşıyor olabilir. Ama onun dışında anlatamıyorum derdimi dediği de bir enerji var burada. Her ne kadar böyle yavaş yavaş artık kendimi sakin dinlenmeye alsam da, sakin kalmaya çalışsam da burada artık biraz sıkıntının da içinden çıkamaz hale geldim dediği de enerji var. Eğer ki hukuki bir durumu varsa hukuki durumlarıyla alakalı da bir haber beklediği. Buradaki hukuki durum illaki bir mahkemesi olacak diye bir şey yok. Alma, satma, e, ne bileyim kredi, fon, her şey olabilir. Yani devlet, devlet kurumlarından alakalı ortaklık, yeni iş. Burada bir şekilde artık kurum ve kuruluşlarla alakalı ya da yeni ortaklıklarla alakalı da bir şeyler yapmaya veya bir işi varsa da bunu büyütmek, genişletmek için bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sizinle alakalı durumlarda da sizin böyle kendi tahtınızda oturduğunuz, kendi hayatınızda, kendi işinizde, gücünüzde olduğunuzu ama artık bu durum içinde yorulduğunu da söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Burada biraz e, hayat ya biraz beni fazla yoruyor dediği de bir enerji var. Hem sizinle alakalı bir yükseldiği, arzulu, tutkulu enerjiler içerisinde bir taraftan duygusal yükselmeleri var, bir taraftan dua ettiği enerjiler. Ama bir iç huzurumda kalmadı diyor. Yani burada evet ben artık bir şeyler yapmak istiyorum, bir kendimi böyle bir sahneye atmak istiyorum. Ama bir iç huzurumda kalmadı diyor. Aileyle alakalı da mal, miras, mülk enerjileri de var burada. Yani kardeşleriyle alakalı mal miras durumları olabilir. Aile büyükleriyle alakalı bir şeyler yaşıyor olabilir veya kendi ailesi olabilir. Burada da artık hukuksal bir şeyler var. Ama artık oraya da bir konuşamama enerjisinin içinde şu an. Bu yüzden de kendini biraz böyle huzursuz hissediyor. Ama buradaki enerjide benim huzurum sensin dediği de bir şeyler var. Bakın kaygı var, tasa.
Şimdi her ne kadar sizi çok özlese de, her ne kadar böyle sizin artık böyle bir endişesi, tasası, kaygısı olsa da, kaybetmeye korksa da yine de böyle bir e, kendi hayatında gurur, kibir, büyüklenme, kendini bir üstün görme enerjisi de var. Yani şu an aslında çok özledim. Senin için bir şeyler yapmak istiyorum ama şu an kendim de bir şeyler yaparsam da hani bir sarsılacağım diyor. Egomu sarsacağım ya da işte ne bileyim kendi tahtımdan bir inmiş olacağım. Şu an senin için evet çok özlüyorum ama bir şey de yapamıyorum. Çünkü biraz egomda sarstın dediği de bir enerji var. İkinci adalet kartı geldi burada. Adil, hakkaniyetli davranmadığı konuları kesinlikle artık fark etmiş. Bakın burada bir ayrılık olmuş. Sırtınızı döndüğünüz, uzaklaştığınız, sırt döndüğünüz bir enerji varsa burada gerçekten çok yorulduğunu söylüyor. Artık iç huzuru kalmadığı gibi mutlulukla alakalı da problemi var. Yani işte ben ne zaman mutlu olacağım, ben neden böyle yapıyorum veya aile çocuk temaları varsa bunlar ne olacak, ben bunlar için artık her ihtimale karşı bir şeyler yapıyorum, yapmaya çalışıyorum dediği de enerjileri var ve bir sorumluluk alma durumu var. Yani eğer ki şu an hayatında zaten kendi ailesi, baba ya da babalık, babalıkla alakalı problemleri varsa, korktuğu durumlar varsa burada da artık o sorumluluğu da almak istiyorum. Yani kaça kaça nereye kadar dediği de bir enerjisi var. Çünkü artık bir gerçekle yüzleşmiş. Yani buradaki yüzleştiği gerçek onu gerçekten kendi hayatında baya baya sıkıntıya sokmuş ki artık bir adil olmaya çalıştığı da bir durum. Bazıları eğer bir üçlü ilişki yaşıyorsanız orada da büyük büyük sıkıntılar varken artık bir hani doydum dediği de bir enerji var. Yani orada da sıkıntılar, dipsiz bir kuyu gibi sürekli aynı şeyleri yapıyorum ama e, diğer sorumluluklar beni çok yoruyor. Artık sorumluluk da almak istemiyorum. Hani bir ne olacaksa olsun kafasına gelmiş. Yani artık mutlu olmak bu kadar zor olmamalı. Her ne kadar endişeli olsam da kendime de artık bir adaletsizlik yapıyorum dediği de enerji var. Yani burada kendisi hakikati gördükten sonra da biraz sıkıntı durumuna da gelmiş. Ki buradaki enerjide bakın artık ben bir şeyleri sonlandıracağım. Tartışma varsa tartışmayı sonlandırır sizinle. Veya işte kendi ailesi durumu, işi, gücü, konumu, kendiyle tartıştığı durumlar varsa artık bir türlü bir kendiyle, kalbiyle bir şekilde mantığı arasında kaldıysa bunları sonlandırmak, artık bir yol bulmak, yön bulmak, hayatında flörtöz bir enerji içerisindeyse artık burada da bir uzak durmak her şeyden. Ama bir kafam karıştı, ne yapacağımı da bilmiyorum. Şu an bir labirentin içindeyim dediği de bir enerji var.
Bakın üçüncü durumlar, üçüncü kişiler. Bir defa burada üçüncü durum, üçüncü kişi her ne olursa olsun herkesin yüzünü görüyorum diyor. Yani sizi de biliyor, sizi de anlıyor. Etrafında eğer hayatında bir üçüncü durum, üçüncü kişi varsa oradakilerin de artık bir gerçek yüzünü görüyorum. Çünkü bakın e, yılan ve mezar kartı geldi. Yani artık ben aslında herkesi görüyorum. Ben aslında her şeyi yapıyorum. Yani ve ben düşünüyorum diyor. Şu an sessiz sakin herkesi görüp bildiğini ve düşündüğünü en doğrusunda yapmaya çalıştığını da bir şekilde artık gösteriyor. Şimdi siz bir kendinizi göstermeye, kendinizi ispat etmeye çalışmayın. Çünkü dediği gibi ben zaten her şeyi biliyorum, artık her şeyi fark ediyorum dedi. Çünkü burada da bir hakikatle yüzleşme dedi ya. Buradaki kavga artık sizinle ya da ya da sizinle olan durumla değil. Buradaki kavga artık kendisiyle. Yani ben bu hayatın içerisinde nereye yol vereceğim, nereye yön vereceğim, benim hayatım nereye gidiyor endişesi artık onu biraz sıkıştırmaya başlamış. Bu yüzden de diyor ki ben şu an gerçeklerle yüzleşiyorum. Yani bir şeyler ortaya çıkmış. Hem kadersel olarak gerçekten büyük, büyük, büyük böyle e, endişeler yaşıyor, değişimler yaşıyor. Arada eğer aranızda yollar, engeller varsa, aradaki engeller kalkmayacakmış gibi duruyorsa da burada sizinle kadersel olarak da bir araya gelmek, evlenmek ya da işte e, bir yuva kurmak veya ilişkide artık bir bütün olmak enerjisi var. Ama bu aradaki e, gelen üçüncü durum, e, işte iş, işte yaş farkı, kültür farkı, durum farkı olabilir. Veya kendi ailesi olabilir, istenilmeyen birisi olabilirsiniz veya tasdik edilmeyen bir durum içerisinde kalmıştır. Ama buradaki durum içerisinde diyor ki kadersel olarak sana ben bir gelmek istiyorum diyor. Ama işte şu kart biraz e, endişeli bir yerde geldi. Yani ben bir şeyleri kestirip atarken ya da ben emek verdiğim yerde bir şekilde artık bir şeyler ortaya çıktı diye kendimi de riske de atmak istemiyorum dedi. Nedir bu durum? Bir çapa alacak. Bakın diğer çapaların hepsi işte Katina'da olsun diğerlerinde olsun e, hepsi bir şekilde artık yani suyun içinde ya da yerdeyken burada artık sudan çıkan bir çapa var. Yani artık bir yol almak, artık bulunduğu yerden de bir ayrılmak, artık oradaki emeklerden de yavaş yavaş da vazgeçmek. Yani artık bir yol yön değişikliği net olarak da olacak gibi de görünüyor. Burada illa hayatında birisi var da çıkacak diye değil yani. Hayatında işini değiştiriyor olabilir, yerini değiştiriyor olabilir, konumunu değiştiriyor olabilir, fikirlerini değiştiriyor olabilir. Eğer bir yerden gitmesi gerekiyorsa oradan gidiyor olabilir. Ama artık benim bir şeyleri çözmem lazım dediği de bir durum var. Bazılarınıza küçük küçük hediyeler de gelebilir. Ama işte enerjimi çeken çok fazla insan var etrafımda dediği de bir durum var burada. Peki size bir şeyler söylesin. Seninle ciddi düşünüyorum. Çıkmaz bir sokaktayım. Yolumu kaybettim dedi. Yüreğim ve beynim karma karışık. Yani şimdi şuradaki durum bakın.
Yani buradaki o kafa karışıklığı, kendini labirentte hissetme enerjisi onu yoruyor. Korkularım var, kaçıyorum her şeyden. Size de bir şekilde bir açıklama yapmıyorsa, neden mutsuz olduğunu, ne olduğunu herhangi bir şekilde anlamıyorsanız, kendinde şu an bir yol göremediği için rüyalarında da hep sen varsın dedi. Ama kendini attı birden. İnsanların sözlerini kafama çok takıyorum. İstemeyenler varsa etrafında gerçekten bu yüzden çok zorlanmış. Seni çok özlüyorum. Biraz yalnız kalmaya da ihtiyacım var dedi. Sadece ikimiz için yapıyorum ne yapıyorsam. Şimdi biraz sessiz olup beklemeniz değerli olacak gibi de görünüyor şu an kartların gösterdiğinde. Hepinizi çok seviyorum. Bugün akşam YouTube kanalında yine bir canlı yayınımız var. Oraya da bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Takip etmeyi, likelama, likelamayı unutmayalım. Hoşça kalın.